Portekiz'de Türkiye'de olduğu gibi Kerem Aktürkoğlu'nun sarı lacivertlilere transferi ana gündem maddesi olmaya devam ediyor. Playoff'lar bitene kadar satış yok. Rekord gazetesinin haberine göre Fenerbahçe, transferi bitirmek için acele ediyor, ancak Türk milli takımının oyuncusunu kadroya katsa bile Feyenoord rövanşında forma veremeyecek. Benfica ise Şampiyonlar Ligi'nde playoff turu bitene kadar Kerem'i elinde tutmak istiyor. Playoff'lar bitmeden satış yok, hatta gelen haberlere göre teknik direktör Bruno Lage ayak bileğindeki sakatlık geçen Kerem'i Nice karşısında Luz stadında sahaya sürmeyi planlıyor. O arada UEFA kuralları gereği Fenerbahçe, Kerem'i transfer etse ve Şampiyonlar Ligi'nde Feyenoord'u eleyerek Benfica'ya, muhtemelen, rakip olsa bile playoff turunda kurallar gereği sahaya süremeyecek. Ancak lig aşamasına yazılacak, Sarı lacivertliler, sadece Benfica değil Nice turu atlarsa Fransız ekibi karşısında da Kerem'i oynatamayacak. Ancak lig aşamasında Kerem'in adını UEFA'ya bildirebilecek, ancak Fenerbahçe elenirse, UEFA Avrupa Ligi'nde turnuvaya gruplardan başlayacağı için Kerem Aktürkoğlu'nu ancak lig aşamasında UEFA listesine bildirebilecek. Belki de yazmaya bile gerek yok ama Fenerbahçe, Kerem'i Feyenoord rövanşına yetiştirse bile kurallara gereği oynamayacak.